Merhaba arkadaşlar. İktisada giriş bir dersinin üçüncü ünitesi olan talep arz esneklikleri ve uygulama ile ilgili bir soruyu yanıtlamak için buradayız yine. Soruda arkadaşlar bir talep şedülü verilmiş, talep tablosu. Altı farklı fiyat düzeyi ve bu fiyat düzeylerinde talep edilen miktarlar verilmiş. Karmaşık dört T L'den üç T L'ye düşerse toplam geliri ne olur diye sorulmuş. Şimdi bu soruyu yanıtlayabilmemiz için arkadaşlar öncelikle, öncelikle bu malın talebinin fiyat esnekliği katsayısını bilmemiz gerekiyor. Daha sonra talebin fiyat esnekliği katsayısını bildikten sonra bunun toplam gelirle etkisini irdelememiz gerekiyor. Genel olarak anımsatırsam hemen şuraya yazayım. Biliyorsunuz eğer talep esnekse, yani talebin fiyat esnekliği katsayısının değeri birden büyükse biliyorsunuz. Fiyatı arttırırsanız toplam geliri T R ile düşünelim, düşer. Fiyatı azaltırsanız toplam gelir artar. Bu nedenle örneğin niçin yılın belli aylarında mağazaların indirimli satışlara gittiğini öğrenebilirsiniz. Eğer esnek değilse, tamam mı arkadaşlar? Toplam geliri arttırmak için fiyatı arttırmanız gerekir. Niçin örneğin alkollü ve tütün olan içeceklerin fiyatlarına zam yapıldığını sürekli, toplu taşıma ücretlerine zam yapıldığını anlayabilirsiniz. Zaten birim esnekse, yani esneklik katsayısının değeri bir ise fiyatı arttırsanız da azaltsanız da toplam gelir değişmez. Şimdi bunları bir yere yazalım. Ama verilerde talebin fiyat esnekliği değeri belli değil. Bunu da yine orta nokta formülünü kullanırsak dört T L'den üç T L'ye düşerse ne oluyor arkadaşlar? Talep edilen miktar on binden on iki bine çıkıyor bakın. Mutlak değişim bu. Ve toplam miktara bölüyoruz orta nokta formülünü kullanırsak. Yani yirmi iki bin oluyor. on bin artı on iki bin. Fiyat ne olmuş? dörtten üçe düşmüş. üç eksi dört bölü ikisinin toplamı ne olacaktır arkadaşlar? Bize verecektir. Sadeleştirelim. Payda iki bin bölü yirmi iki bin.
bölü eksi bir bölü yedi olacaktır. Ya da ters çevirip çarptığımızda iki bin ile yirmi iki bini sadeleştirdiğimizde iki bölü yirmi iki çarpı yedi bölü eksi bir ya da on dört bölü eksi yirmi iki olacaktır. Eksiyle çarptığımızda ise on bir on bire böldüğünüzde zaten sıfır nokta beş gibi bir değer buluruz. Yani gördüğünüz gibi birden küçük bir değer. Yani bu malın fiyatı dörtten üçe düştüğünde talebi inelastik hale geliyormuş. Dolayısıyla inelastik bir talep söz konusu iken fiyatı düşürdüğümüzde ne oluyordu arkadaşlar? O maldan elde edilen toplam gelirimiz azalıyordu. Soruyu zaten yanıtladık. Buna göre bakalım şimdi. A seçeneğinde artar denilmiş. Tam tersi. Azalır. Çünkü bu fiyat aralığında talep esnektir. Esnek değil. B azalır demiş. Doğru. Çünkü bu fiyat aralığında talep esnektir. Oysa talep esnekken fiyatı düşürdüğünüz zaman aksine toplam gelirin artmasını bekleriz. Esneklik testinde görüyoruz. C artar deriz çünkü fiyat aralığında talep esnek değildir diye. Talep esnek değilse arkadaşlar fiyatı düşürdüğünüz zaman toplam gelir artmıyor ya da azalıyordu. Doğru, esnek değil ama artmaz. D seçeneği azalır. Doğru. Çünkü bu fiyat aralığında talep esnek değildir. Dolayısıyla doğru yanıtımızın D olması gerekir. Azalır çünkü bu fiyat aralığında talep birim esnektir. Oysa zaten birim esnek değil. Aksine birim esnek olduğunda da arkadaşlar fiyat azalsa da artsa da toplam gelirimiz ne yapıyordu? Değişmiyordu. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır.